Kısa bir reklam arasından sonra yine sizlerle birlikteyiz. Hayat Sevince Güzel programı devam ediyor. Yanımızda Karşıyaka Belediyesi Psikoloğu Deniz Kurt var. Mükemmelliyetçiliği konuşuyoruz. Mükemmelliyetçilik de söylenirken böyle bir insan...
Çok zor.
Değil mi?
Heceleyerek mükemmelliyetçilik.
<laughs> Uzun bir kelime.
Ağzınızın daha çok boğumlama
Mükemmelliyet.
Mükemmeliyetçilik.
organlarınızı iyi çalıştırın.
Mükemmelliyetçilik.
Mükemmelliyetçilik.
Mükemmeli istemek. <laughs>
<laughs> Mükemmel isteyen adam.
Kısa keselim.
<laughs>
Mükemmel.
Mükemmel olmaya çalışan insan.
İnsan.
Bu kitabın ismi güzel olur. <laughs> Peki, mükemmeli istemek. Ailede özellikle dedik ki hani anne
Evet.
Evet.
babadan yola çıkarsak çocuk için çok zor bir süreç.
Hı hı hı. Çok zor. Çünkü baskıcı ve koruyucu, tutucu olmaya, yani tutucu olmaya çalışan, sergileyen ailelerde bu çok daha zor.
Evet.
Başarma arzusunu tetikliyor çocukta.
Hı hı.
En iyi yapmalısın. Çünkü onay almıyor çocuk.
Evet.
Yani sen yapamadın mı? Nasıl olur da yapamazsın?
Hı.
Başaramadın mı?
Evet.
Arkadaşların nasıl yapıyor, yüksek not alıyor, sen alamadın mı? Sen de almalısın. Hayır gidemezsin. İzin vermemeler.
Tabii.
Bu tarz baskıların olması çocukta ailem tarafından onaylanmak durumundayım.
Benim annem mükemmelliyetçidir.
Etrafa kendime göstermeliyim diye hep bir çaba içerisindedir.
Evet.
Benim bu şekilde bir geçtiğimiz yıllarda danışanım vardı. Baba ve kız olarak birlikte geliyorlardı. Kız 6 yaşında ve gitmediği kurs yoktu. Koroya gidiyor, baleye gidiyor, işte buz patenine gidiyor, yüzmeye gidiyor, İngilizce kursuna gönderiliyor, anaokuluna gönderiliyor.
Evet.
Çocuk sürekli bir koşturmaca halinde, her yere yetişme halinde. En son bana gelip, öğretmenim, babam benim en iyi olmamı istiyor. Ben mükemmel olmak zorundayım. Hepsini yapmak zorundayım.
Hı hı.
Yoruldum ama demişti. Bu gerçekten karşınızda bu 6 yaşında bir çocuğun böyle bir cümle kuruyor olması büyük bir çaresizlik içinde gelmiş, zaten karşınızda anlatıyor size.
Nasıl bir çaresizliktir?
Babam için gidiyorum demişti.
Aa, o kadar.
Kendisi için değil, yani o kendisinin hiçbirinden işte keyif aldığından dolayı değil. Hani evet, belki işte koroyu çok seviyor, sesi çok güzel ama artık ondan bile uzaklaşma noktasına getiriyor ailelerin bu baskıcı tutumları.
Hı.
Biraz da bunun altında tabii bireylerin kendi geçmişlerindeki başarıları, başarısızlıkları, yapamadıkları, içlerinde kalan noktaların çocuklarının üstünde otorite kurma hevesinden kaynaklanıyor.
Yapamadıkları. Tabii.
Sürekli onun üstünde bir baskı. Ben yapamadım, çocuğum yapsın. Peki ama ona da sormanız gerekiyor. O gerçekten ne istiyor?
Benim annem mükemmelliyetçidir.
Evet.
Kulakları çınlasın.
Kulakları şu an çınlıyordur
<laughs> İyice çınlıyor.
Çın çın çın.
sevgili Şöhret teyze. Ne çektin be Begüm Şöhret teyzeden?
Çok mükemmel ama çok çektim. Çok mükemmelliyetçidir. Hiçbir hata yapmamı asla tahammül edemez.
Hı. Kabul edemiyor.
Çocukluğumdan beri bu böyledir. İşte ben de hep korolara gittim.
Sen benim kızımsın, sen benim çocuğumsun. Ben nasıl başardıysam sen de yapmalısın gibi mi?
Yok öyle değil de hiç herhangi bir şekilde çok küçük yaşta ben klasik sanat müziği eğitimi almaya başladım.
Hı hı.
Neoklasik değil, en Bir hata bile yapmam mümkün değildi.
Evet.
Yani annem burnumdan getirirdi. İşte söylüyorsun, ut çalacaksın, ut az, keman da. Ama anne ben hani keman çalmak istemiyorum, piyano çalmak istiyorum.
Çal çal sen çal.
<laughs> Hayır, sonunda alacaksın.
<laughs> Çalacak.
Yani bir yanlış yaptı, kulağı çok iyidir.
Kendisi çalıyor mu? Vay işte.
Yanlış bastın o sesi, niye yanlış söyledin? İşte başkaları senden iyi söyledi, sen orada kendini <laughs> iyi hissettin mi? Babam bir yandan öyle eve gelirdi, alırlar bir daha sen şey yap ya da herhangi bir başka bir dalda da hata yaptığında asla, daha önce de televizyonda, başka bir televizyondaydım.
Bebeğim sen ne çok çekmişsin. İkisi de öyle bir de. Hı hı.
Hep beni böyle otururlar, pür dikkatle izlerler. Bir hatamda kapıyı açtıkları anda feryat figan.
Sen eve gittiğinde sana...
<laughs> Eve giderken acaba bugün ne yanlış yapmıştım? <laughs> Yapamazsın.
<laughs> Bugün hatalarım neydi? <laughs> Karşıma çıkacak.
<laughs> Yapamazsın. En iyisini yapacaksın, öyle geleceksin diye tabii.
Savunmak zorundayım.
Vallahi benimkiler böyle şak diyorum, evet efendim diyorum diye eleştiriyorlar. Ben diyorum ki yani ne yapayım Allah Allah, daha iyisini yapabiliyorsunuz.
Değil mi?
Çıkın siz sunun diyorum
Evet.
Çıkın yapın.
yani.
Eleştiriler de çok fazla olur.
Çok.
Mükemmeliyetçi kişilerde fazla eleştirilir. Çünkü kendi yaptıkları doğruların kabul edilmesini isterler.
Hı.
Kendi doğruları vardır.
Doğru bu diyor.
Kendilerinde bile bunu yargılarlar aslında. Evet, şurada hata yapmıştım ama benim hayattaki doğrum bu. Böyle yapmam gerekiyor. Kendi kendilerine bir otokontrole başlarlar. Etrafındaki insanları kendi doğrularını kabul ettirmeye çalışırlar.
Hı hı.
Bunlar gerçekten çok güç. Yani sesiniz güzel değilse ne kadar gideceksiniz biz koroya, bir şarkı söylemeye, bir sanatçı olma yolunda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya da araba kullanamıyorsanız neden bunun için ısrar ediyorsunuz, yapmak zorundaymışım gibi.
Hı hı.
İşte burada hayallerimiz, hedeflerimiz daha doğrusu, hedeflerimizin gerçekçi olması çok önemli.
Hı hı.
Gerçekten hangi noktada bulunduğumuz ve bizim gerçekte ne yapabileceğimiz, idealimizle arasındaki bağlantının çok yakın olması gerekiyor.
Evet.
Kırmızıyı hiç sevmiyorsanız tutup da illa kırmızı bir elbise giymenin, işte sırf moda diye, bunların hiçbir amacı olmayacaktır.
Dehşet içinde dinliyoruz değil mi?
Değil mi? Yani hani <laughs>
<laughs>
Geliyor geliyor. Peki
Hani dur
evet,
az daha.
bakalım, bekliyorum ben de Yeşim'den bir şey.
evet, evet.
<laughs>
<laughs> Geliyor, içeriden çıkartacağız.
Ben şimdi Şöhret teyzeye takığım ondan.
Kafamız orada
Ama sen gel,
Nasıl
kaldı.
annem gerçekten, annem şimdi ben bunları söylüyorum diye kızıyor ama annem gerçekten çok mükemmelliyetçi.
Biz fazla eleştirmeyelim Şöhret teyzeyi. <laughs> Listeleniyor bunlar şimdi ama şu
eleştiriyi de
Yıllardır.
anda.
sevmiyor değil mi?
Tabii yani eleştiriyi sevmez çünkü hep o doğru. Hiçbir hata yapmamı kabul edemezdi. Hiçbir hata.
Üzülüyorum bir gün bazen senin için.
Çok çektim Yeşim. <laughs>
Şöhret teyze. Şöhret teyze beni çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum.
Evet, Yeşim'i çok sevdim.
Böyle karşılıklı o kadar böyle birbirimize karşı hem tatlı dilimiz hem güler yüzümüz var.
Evet. Şimdi annemi bağlıyorlar.
Değil mi? Bence bağlanmalı. Bu olayı çözmeli.
Kesin yani bizi müdahale edecek şimdi.
<laughs> Ben bir şey yapmadım, Begüm abartıyor desin.
Yok, vallahi öyle.
Yok, ne çektiyse onu anlatıyor işte arkadaş.
Gerçekten öyle. Herkes bilir. Yani öyledir aile olarak.
Hı hı.
Bu sizi ne kadar zorluyor, değil mi?
Peki sen de evet.
<laughs> Şimdi biz...
Yok ama ben de bu sefer öyle oluyorum. Bir hata yaptığımda Allah'ım dünyanın sonu gibi ben bunu nasıl yaparım, nasıl
Şimdi senin
Hı hı.
yaparım diye bu sefer üzülmeye
kahrediyorsun.
İşte orada şurada unutuluyor.
başlıyorum. Yapmamam gerekiyor.
Bu sadece sizin için değil, herkes için konuşuyoruz. Bizler de yapıyoruzdur.
Tabii tabii.
İnsan olduğumuzu unutmamamız gerekiyor.
İşte evet.
Neticede hepimiz bir bireyiz. Bu dünyaya bir şekilde yaşayarak öğrenmek için ilerliyoruz. Hata olmayacak diye bir şey yok. Var olan hatalarımızla da zaten biz kendimizi temsil ediyoruz.
Hı hı.
Hata yaşıyoruz.
Ben de öyle söylüyorum, evet.
Onun öyle olup olmadığını ya da yine en önemli nokta şu: bize ne kadar zararı oluyor? Bunları listeleyebilmek çok önemli.
Yani üzülüyorum tabii, hırpalanıyorum.
Hı hı. Ne kadar sizi üzüyor, etrafınızdakileri üzüyorsunuz o noktada.
Kendimi üzüyorum neden hata yaptım diye.
Yapamaz mısınız?
İşte kabullenemiyorsunuz belli.
Hata yapmaya hakkınız yok mu? Hı hı.
Eskiden evet kabullenemiyordum. Daha sonraları hoş görmeye başladım.
İşte.
Yapıyorum, hata da yakışıyor diye.
Çünkü daha artık yaşanır kılmak için bu hayatı
Evet. Kılmak için. Evet. Yaş ilerledikçe öyle
Ne yapsın
biraz onları yumuşatmak
düşünüyorsunuz.
kızcağız
Ay ne yapsın, nasıl yaşayacağım ben böyle?
gerekiyor. <laughs> Ne yapacağım?
<laughs> Bu kadar mükemmelliyetçi, mükemmelliyetçi.
Şimdi zaten tükenmiştik. Bir de üstüne mükemmeliz.
Bir de tükenmişliğin üstüne vallahi billahi. Peki şimdi bence Begüm'ün yetiştireceği çocuk da evet.
Çok mükemmelliyetçi.
Mükemmeliyetçi olacak.
Ben mesela baleye gidemedim. Baleyi çok istedim ama
Hadi
Hı hı.
geç kalmışım.
şimdi çocuğu gönder.
Benim kızım olsa kesinlikle baleye gitmek zorunda.
Gidecek.
Uygun değilse vücudu.
Gidecek Yeşim. <laughs>
<laughs> Ben onu da öyle yetiştireceğim. <laughs>
Evet, işte aynı şekilde.
Başka yapmadığın neler var?
Evet.
Yani yapamadığım bir şeyler var.
Udu birlikte çalalım deyip
Ama bakın burada işte Şöhret teyzenin <laughs> başlattığı kısır döngüye dönüyoruz.
işte.
Evet, annemin yüzünden.
O yüzden sordum.
<laughs>
O yüzden sordum. Bak gene
Yani o size, siz kendi çocuğunuza bu zincirleme hep gidecektir.
O şekilde.
Ama hayatta her türlü konuda bu şekilde böyledir.
Ne görürsen.
Bizler ebeveynlerimizde, işte geçmiş kuşaklardan gördüğümüz her konuda ama onlardan ne öğrendiysek onu empoze etmeye çalışıyoruz. Ama bunun yerine artık bizler de yetişkin bireyleriz. Hepimizin kendi doğruları, kararları var. Bunlarla ilerleyerek diğerlerine de kendi isteklerini yapma hakkını sunmalıyız.
Hı hı.
Bu daha güzel, yumuşak bir mükemmeliyetçilik olacaktır.
Ama yok, onlar benim zaten yapma isteklerimdi. Yani zaten hani sanatla ilgileniyorum, diğer şeyler.
Hı hı. Evet.
Her şeyi kendim istiyorum ama
Biz hala orada
yalnız onlar da.
hata yapma olasılığım yok.
sanatta kaldık. Hı hı.
Yani mesela kemana gitti diyelim, beceremedi ya da sıkıldı.
Evet.
Çünkü hani keman mesela öyledir, zordur.
Herkesin yapabileceği bir şey değildir enstrümanlar.
Vazgeçer çocuklar.
Tabii çabuk vazgeçecektir.
Ben ses üzerine eğitim aldım.
Ama mesela oraya gitmek keyif verdiyse, işte o an için keyif veriyorsa tamamdır.
Hani ses üzerine.
Ama bunu bir meslek edinmeyecekse zaten daha fazla işte kendisini yıpratmaya bir anlamı yoktur. <laughs> Yoktur, hala var.
Yok, aklıma bir şey geldi de ondan
Hayır.
<laughs> Başka bir kim bilir hangi anıya döndü.
yine.
Başka şeyler geldi.
Evet.
Valla ben mükemmeli severim.
Sen de seversin. Senin de kızın olsa aynı şekilde davranacağına eminim ben.
Evet evet. Çünkü ben
Yeşim şimdi gülüyor ama.
Hı hı.
kardeşimde de aynı şeyi yaşadık. Mesela ben matematik bölümü çok istedim.
Kendim olamadım ama kardeşime
Yani.
Hı hı.
dedim ki matematik bölümünü tercih etmelisin dedim.
İşte.
Ve çocuk matematik <laughs> bölümünü tercih etti.
İşte.
Memnun mu şu anda?
Bana söylüyor ama kendi aynısı.
Memnun, çok memnun.
Ne güzel. Yani evet, bu mesela olumlu bir teşvik olmuş, yönlendirme olmuş.
Kendisi çok memnun.
Ama bunun tam tersi bir durum olsaydı da ömrü boyunca da abla ben sen istedim diye gittim oraya.
Evet. Yok, kötüyü tercih etmem diye başlarmışım ben.
Yok öyle bir şey. Ben de kötüyü tercih etmem. Hep en iyisini, en gözdesini.
Evet. Evet, evet.
Yani benim bir kızım olsa hep en iyisi olsun, en gözde olsun, en iyi şeyi o yapsın isterim.
Evet.
Hatasız olsun isterim elbette. Yani neden hata yapsın ki? Bak hala kabullenemiyorum.
Hı hı.
Hatasız olsun isterim.
Hata işte o, yani o yüzdelik payı da vermek gerekiyor ki çocuk da kendini bir rahat hissedebilsin.
Evet. Kendisini görebilmeli.
Evet.
Hani tercihleri sunacaksın ama bu tek tercih olmaması gerekiyor.
Evet.
Bu tabii.
Herhalde birkaç tane seçenek
Yani seçenek
Vereceksin.
olmalı.
şöyle daha doğru oluyor. Seçenekleri sunacağız. İşte gidebileceğin şu tarz işte kurslar var, yönlendirmeler bunlardır. Hepsine git dene. Ve sonunda hangisini yapmak istiyorsan tek bir dal olarak onu seçmen senin için daha faydalı olacaktır. Bunlar her iki tarafın ilişkisi için de çok daha iyi olacaktır.
Evet.
Çünkü öbür türlü çok yıpratıcı olacak. Annem işte benden bunu istedi ya da ailem benden bunu istiyor, ablam, kardeşim, arkadaşlarım benden bunu istiyor.
Hı hı.
Ben böyle olmak zorundayım diye diye hep kendisini başkası için adayacak.
Evet.
Ve bu sefer dönüp geriye baktığında ben bu hayatta kendim için ne yaptım dediği zaman orası büyük bir boşluk olacak. Çok daha derin yaralayacak kendisini.
Peki bu mükemmeli isteyen kişilerin çalışma alanları da çok kısıtlı.
Çok.
Evet.
Yani özellikle insan ilişkilerinde eğer yöneticiyse problem yok ama daha alt bir kadrodaysa daha zor.
Çok var.
Çok zor.
Yöneticilikte de var aslında problem ortaya çıkabiliyor.
Yönetici de ne şu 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 yapılacak dedi mi geçer gider.
Yapılmadığı zaman çok daha fazla
Atar.
Tepki gösterir.
Atar işte.
sinirlenecek.
Sinirlenir, sürer bir yerlere.
İşte atar <laughs> atar kolay olmuyor ama çok daha fazla sinirlenecek. Bu sefer yapılmadığı için kendisine emin olmayacak ve her işe kendisi koşmaya başlayacaktır.
Daha yorucu olacak.
Etrafındakilere güvenmeyecek.
Hı hı.
Tabii bu şekilde çalışılan bir yöneticiyle de çalışanlar da çok fazla keyif alamayacaktır haliyle.
Alamazlar.
Hı hı.
Evet.
Kesinlikle sektörleri oluyor. Hata götürmeyen, yani hata götürebilen ama hata çok yapılmayacak olan ve risk almayı sevmezler mükemmeliyetçi olmak isteyen kişiler.
Hı hı.
Bu yüzden sağlık sektörü, eğitim sektörü bunlar için ideal bir alandır mükemmeliyetçi olmak isteyen.
Doğru. Bizim işimiz, biz ne durumdayız?
Bizim işimiz çok zor.
Sizin işiniz yani <laughs> zor ortada kalıyor. Evet, çok zor bir durum.
Çok zor.
Yani iyi olmak durumundasınız.
Evet.
Şu ekranın önünde evet iyi olmak durumundasınız ama mutlaka yine orada unutmuyoruz. Sizi izleyenlerin de unutmaması gereken nokta. Neticede bir insansınız.
İnsanız.
İşte canlı yayın ya da o canlı yayın olmasın hiç fark etmez.
Bunun hata götürür bir yanı olduğu unutulmaması gerekiyor.
Evet. Çünkü eğer hata yapmıyorsanız ve insanlar da buna alışmışsa çevrenizdeki insanlar, bir kez hata yaptığınızda o karşıdaki insanların gözüne çok batmaya başlıyor.
Yani evet.
Aa, hata yaptı.
Hep açık arayacaktır. Yani önemli olan şu, kişiye zarar vermiyorsanız bunun hata götürür yanı vardır.
Açık aramaya başlıyor. Evet. Evet.
Mesela en riskli bölüm burada çocuklarla çalışmak.
Hı.
Çocuğa yapılan bir hata, gözden kaçan bir şey, onun ömrü boyunca o hatayla düzelmediyse eğer, düzeltilmediyse, özellikle de psikolojik sorunlar düzeltilmediyse ömrü boyunca onun devam edecek bir hatadır.
Hı hı.
Ama bir masa başı evrak işiyseniz, bankacıysanız bunun düzeltilir yanı vardır.
Vardır.
İptal edersiniz, yenilersiniz. Bunlar düzeltilebilir. O yüzden bu sektörler daha rahattır.
Bizim hiçbir zaman düzeltme olasılığımız yok.
Evet.
Bir sunucunun, bir haber spikerinin hiçbir şekilde geriye dönüşü yoktur.
Bir dakika olmadı geri alalım diyemiyorsunuz. Çok acımasızca yargılanıyorsunuz bir de yapılan hatalardan.
Çünkü o anda canlı yayındayız.
Evet.
Ağzımızdan çıkan bir sözün bir daha, aa,
Evet.
Geri dönüşü yok.
evet bunu geri alıyoruz, hadi baştan başlıyoruz diyemezsiniz.
Geri dönüşü yok.
Bir etkinlik sunarsanız farklı bir şekilde kimlerin başı yandı biliyorsunuz bu ağzından çıkan tek bir sözle.
Bu tarzda çok fazla haberlerde bugünlerde çıkan örnekler de var. Çok acımasızca yargılanıyor. Tabii ki. Tabii. Evet, ağızdan çıkan
Peki mükemmelliyetçilik tedavi gerektirir mi? Ha, o tedavi
kesinlikle yani <laughs>
Kesinlikle mi?
boyutundayız yani.
aslında öyle.
Kesinlikle inanmıyorum hiç. <laughs> Ay.
<laughs> Kesinlikle diyerek yalnız ben de mükemmeliyetçi bir yapıyı gösterdim.
Yani bir de bize bakıyor. <laughs>
<laughs>
Çok kötü oldu ya, kesinlikle dedi.
Çünkü
Vay.
Nedir konuklarımız iki günden beri?
<laughs> kesinlikle her zaman <laughs>
Ne oldu bize?
Son dakika.
Keşke herkes bizim gibi olsa. <laughs>
ya. Ama yani müdahale almak gerekir. Yani bir uzman yardımı almak. Tabii temelinde bunun bir farkındalığınızın olmuş olması ve yardım almaya açık olmanız çok önemlidir. Eğer yardım alınmazsa, kendinizi törpüleyemiyorsanız, çünkü farkındasınız sizler yine en azından bakın ekran önündesiniz, bu tarz evet uzmanlar geliyor, bilgi alıyorsunuz, sizler bilgileri ulaştırıyorsunuz. Bunun farkındalığını uyandıramadığımız kişiler varsa onların hayatı bu anlamda çok daha zor olacaktır. Depresyona kadar yine gidebilmekte, öfke kontrol güçlüğü çıkmakta, uyku bozukluklarına kadar gitmekte. Çünkü depresyonda biliyorsunuz yine hep sayıyoruz yeme, yemekte iştah artması ya da azalması, uyku sorunlarının yaşanması. Bunlar sadece sorun olarak kalmıyor, bozukluk dediğimiz tanı alabilecek boyuta kadar ilerlemekte. Mide ağrıları artmakta. Çünkü stres var yine temelinde.
Baş ağrısı.
Baş ağrıları olabilir. Tabii ki ufak ufak baş ağrıları.
Vallahi bugün nasıl ağrıyor başımız aslında ikimizin de.
Çünkü niye? Evet, hayatımızın bitmeyen bir migren favori bir hastalığı var bu sıralarda.
Doğru söylüyorsunuz.
Stres kaynaklı.
Evet, evet, evet.
Başaramadıysa birey kendisine çok fazla kasıyor. Yapmalıyım diyor. Ve zaten yapma arzusu içerisindeyken hep olumsuz düşünüyor. Bunu başaramayacak mıyım? Yapamayacak mıyım?
Yapmak zorundayım.
Zorundayım diyerek
Kendisini hep böyle melimalı, zaten mükemmeliyetçi kişiler melimalıları çok fazla kullanır. <laughs> Kesinlikle çok kullanır. Her zaman ya da
hiçbir zaman asla.
hiçbir zaman, hiç kimse, hepsi, asla, çok net kesin kelimelerdir.
Evet.
Bunları çok fazla kullanırlar.
Aslında çok büyük konuşurlar hep.
<laughs> Evet, kesinlikle büyük konuşmak.
Hani büyük söz, küçük söz söyle, büyük söz söyle, lokma yeme derler ya.
Ay büyük sözde.
Aynen. Riske atıyor.
Gerçekten.
Risk almayı da sevmezler.
Yok, sevmem ben. Sen sever misin? Hiç risk altına girmeyi sevmem.
Sevilmez zaten. Mükemmeliyetçi kişiler risk almayı sevmez.
Her şey kontrolüm altında olmalı.
Kontrol etmek zorundasınız.
Yönetmeliyim.
O yüzden sürprizleri de sevmiyorum.
<laughs> Evet, sürprizler de sevilmez.
Ne olacak bu halimiz?
<laughs> Vallahi sürprizleri de sevmiyorum.
Neyle karşılaşacağını bilmek zorundadır. Yeni tanıştığı bir
Evet.
Tabii.
insan varsa her şeyi baştan kendisine anlatır. Ben böyle böyle böyle
Evet.
Evet, evet, evet.
bir insanım.
Doğru. Aynen.
Bunları bil ve beni kabul et. Sen de bana anlat, ben de seni bileyim, böyle kabul edeyim derler.
Ha yok, beni kabul et demem kimseye. Kabul eder etmez kendi görüşüne kalmıştır. Çünkü o kabul et sözünü hiç sevmem, bilir misiniz? Yani hani kabul et demek bana bir emir ver.
Ya hayır, altyapıda mesaj odur.
Hayır, ben seni kabul etmek zorunda değilim. Bakalım senin davranışların bana uygun mu, değil mi Yeşim'ciğim?
Değilsiniz tabii ama ben böyleyim, beni kabul ediyorsan bunlarla bildiği alttan bir mesaj verir.
Tanıtmak. Tanıtmak yani bu ben ve benim sınırlarım bunlar.
Evet.
Sen
Bunlar.
Bunlar
Ha tabii.
de bunları bil.
uyuyorsa
Heh.
Tamam.
uyum devam et.
Evet, evet. Ben bugün adını iyice koydum.
Ben böyleyim. Koydunuz mu? Var mı?
<laughs> Aa, kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle, kesinlikle mükemmeliyetçiyiz.
<laughs> Hepsine katılıyorum. Hepsine katılıyorum.
Yaşasın mükemmelliyetçilik. <laughs>
Direnişe mi geçtim lan?
Direnişe geçtim, şimdi alacağım elime denizleri.
Ama çok zor bir şey.
Çok zor, çok mutsuz oluyorsunuz.
Çok zor. Çok zor. Hayatı çok fazla zorluyor.
Çünkü ben ikili ilişkilerde de diyorsunuz ki ben böyle bir şey yapmadım, neden acaba bana yapıyor ve başlıyorsunuz sorgulamaya.
İlerlenemiyor. Hı hı.
Tamam, ben buna öyle bir hata yapmadım, ona kötü bir söz söylemedim, o neden bana söylüyor?
Hı hı hı.
İşte ben ona şu şekilde davranmadım, o neden bu şekilde
Neden bunu
Evet, evet, evet.
davranıyor? Hep irdelemeye başlıyorsunuz.
söyledi? Hep irdeleme, sorgulama var.
Kendinizle karşılaştırıyorsunuz.
Ya hep ya hiçtir. O kesinlikle vardır. Yani ya hep ya hiç olmalı.
Hata olmamalı diye.
Ya yapacaksın doğru ya da yapmayacaksın. Ellemeyeceksin bile. İşte bir ilişkiye başlamayacaksın.
Evet.
Hep uzak durur. Kontrol etmeler.
Peki habere az kaldı ama şey sormak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi bizim kendimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Yani hani herkes de aynı şey olması çok zor.
Değil mi?
Ben eleştirmeyi çok severim ama eleştirilmekten nefret ederim.
Hı hı. Nefret ediyorsunuz.
Şimdi bu çok kötü bir şey.
Ben de hiç sevmem
Hiç
Evet.
eleştirilmeyi.
hoş bir şey değil ama eleştiriyorum. Yani hani bunu yaparken de ne var ki diyorum.
Hı hı hı. Kendimi alakoyamıyorum diyorsun.
Evet yani hani nasıl sinirlen?
Ama bir dakika, eleştirilmeyi sevmiyorsun ama sana öyle bir şey söyleyecekler ki diyelim ki
Evet. Tatlı dille.
Tatlı dille.
tatlı dille.
Aa, olur.
Eleştiri
<laughs>
O
de tatlı dille
Dipnot,
zaman olur.
olmalı.
tatlı dil.
Kesinlikle.
Kalkıp beni aşağılarcasına bir söz
Tabii, hakaret
Aynen.
söyledi, hakaret edercesine
edilmeyecek. O zaten çok
Aynen.
gözünün hareketinden, böyle
hakaret etmeyecek.
Evet.
mimiklerinden ben hemen anlarım. Ama sana tatlı dille söylediğinde Yeşim'cim, ha canımı yesin, işte
Canımı yesin o zaman. <laughs>
<laughs>
sen bunu yaptın ama daha önce böyleydin, çok
Evet.
Aynen. Bir ne yapıyorduk?
beğenmiştim. Böyle olduğunda daha güzelsin.
Sandviç etkisi konuşmuştuk.
Evet.
Bilmiyorum ben haklı mıyım diye.
Olumlu, olumsuz, olumluyla size o eleştirisini verebilmeli.
Evet. Evet. İnsanlar Eleştiri yapmayı bilmiyorlar.
Samimiyete Güvenmek adına.
İnsanlar eleştirirken kırıyorlar.
Bize nasıl davranmayı gerektiğini bilmiyor.
Bak bizim gibi insanlar. <laughs>
<laughs> Öyle diyelim. Bize nasıl davranmanız gerektiğini bilmiyorsunuz.
Bilmiyorsunuz diye.
Bilmiyorsunuz.
Evet, mükemmeli seven ya da mükemmel ama hani ne kadar ben mükemmel olduğumu düşünmüyorum ama bunu hayatımda istediğimi biliyorum.
Evet. Tabii canım, ben de değilim.
Hı hı.
Çevremden de aynı şeyi bekliyorum.
Evet.
Mükemmelliyetçiyiz biz.
Ha, yani ama mükemmel değiliz.
Değiliz.
Buna inanmıyorum.
Sadece işte onun sınırlarını şöyle yapacağız. Kendi hayatlarımızda benim müdahale edebildiğim noktalara kadar mükemmel olmak istiyorum.
Evet.
Sonuçta diğer bir insanın özgürlük alanına girmeye başladığında onu artık özgürlükten çıkacaktır, mükemmellikten çıkacaktır.
Evet, evet.
O sınırları çok koruyarak, kendimizi kontrol ederek, hiç kimsenin hatasız olacağını düşünmeden, hata yapma payımızın olduğunu bilerek
Evet.
Hı hı.
ve bu ya hep ya hiç dediğimiz cümlemizin yerine olumlu düşünceler geliştireceğiz.
Hı hı. Mesela diyelim konuk gelecek, yemek yapıyorum. Eğer güzel değilse asla onu çıkarmam. Eğer böyle bir hata yaptıysam o yemekte gider hemen
Tabii.
Hı hı.
başka bir şey telafi ederim. Hani bazen insan kusura bakmayın şunun koymamıştım ama aşçı da bakıyor bana kenardan kenardan.
Yenilersiniz.
Güner Bey.
<laughs> Hayır size değil. Bir hata yaptığımda en iyisi.
Hayır, şöyle bir şey var. Senin hiç beğenmediğini biri çok beğenebilir.
Ama ben onu işte ben onun
Ben beğenmiyorsam
Bende çok oluyor.
hatasını ben de çıkarmam.
çıkarmam kimseye.
Bende çok oluyor öyle.
Benim beğenmem gerekir.
Ben mesela içime sinmeyen bir şeyi başkası bayılabiliyor.
Mesela hediye alırken de eğer ben beğenmezsem karşıdakine vermem. Ben böyle düşünün. Bana gelse ben bunu beğenir miyim? Evet beğenirim. O zaman
Ama o noktada zevkleriniz farklıysa, işte karşı taraf mutlu olacaksa
Karşı taraf mutlu olmayabilir ama.
hani mutlu olacaktım, ben çok mutlu.
belki.
<laughs>
<laughs> İşte bu demin dediğimize
Öyle dersin.
Ay derim vallahi.
dönüyor işte, yani kırmızıyı sevmiyorsunuz, maviyi seviyorsunuz işte ya da onun <laughs> yani hoşlanmayacaktır.
Ay bizim
Yok.
Oralar çok zor noktalar.
zor durum.
Bundan sonra herkes bizim ne olduğumuzu anladı.
Anladı, çözdüler.
<laughs> Mükemmelliyetçi olduğumuzu anladı.
<laughs> Çocuk döktük burada her şeyi.
Yeşim kimse artık
Artık hiç kimse
<laughs>
<laughs>
yaklaşmaz.
Kimse yaklaşmayacak.
yaklaşmayacak yanımıza, korktu.
Ama şu var ki kendi içimizde bir takım şeyleri törpüleyebiliriz.
Kesinlikle.
Ama hayata duruşumuzu çok da değiştiremeyiz. Yani
Evet tabii.
Tabii.
tarzımız, tavrımız artık 34-35 yaşlarındayız.
Bellidir artık yani, tabii onlar artık genetik olarak.
36'yım. <laughs>
Farklılaşma.
<laughs> Neyse ben karıştırmıyorum.
35, 36, 40'a doğru gidiyoruz diyelim.
Evet.
Yolun yarısı diyelim.
40 değiliz canım. Bak bak. 30, 34 müsün?
Ve 35 oluyorum işte
Tamam, ben 36'yım.
Ha.
25'inde.
Ay arkadaşımın doğum günü.
Evet.
Tamam.
Hazırlanın. <laughs>
Hazır. <laughs>
Pasta yapın.
Benim 25 Eylül'de ama siz olmayacaksınız herhalde.
25'inde. Bakalım kısmet. Evet, sevgili
Evet.
Tamam.
yönetmenimin sesi geliyor. Biz tabii ki habere gideceğiz. Sevgili Deniz Kurt'a çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler Denizciğim.
Karşıyaka Belediyesi
Ben teşekkür ediyorum.
Yine yüz yüze geldik kendimizle.
Psikoloğu bizimle birlikteydi.
Evet.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ayağına sağlık.
Sağ olun.
Seni de bir 15 gün sonra <laughs> görmek dileğiyle diyoruz.
Sonra görüşürüz. <laughs> İnşallah tatile çıkalım.
Tatile çık.
Tatile çıkalım. Evet, gündemin en sıcak haberlerini alabilmek için Ege Haber'e bağlanıyoruz. Sonrasında Hayat Sevince Güzel devam edecek.